Selamünaleyküm arkadaşlar. Her An Podcast'in yedinci bölümüyle birlikteyiz. Bugün yine Furkan konuğumuz. Furkan hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Sen kamera bu tarafta. <laughs> Sen o tarafa bakacaksın.
Selamun aleyküm.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür ya elhamdülillah.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat biraz yoruyor. Bazen güzel müjdeler veriyor, bazen canımızı sıkıyor.
Hmm. Evet.
Ama bağlanmamak gerek, gerekiyor yani öyle düşünüyorum.
Yani çok da güzel olmaması lazım zaten hayatın sanırım. Hani dünyanın yapısı gereği hiçbir zaman çok güzel ilerlemiyor. Çünkü bazen hayatta bizim karşımıza böyle ufak tefek sorunlar, musibetler geldiği zaman böyle bir şaşırıyoruz, ekstra üzülüyoruz. Hani nereden çıktı ki bu diyoruz. Yani halbuki çıkması da olağan bir durum zaten. Hani bir öğrencinin okulda sınava şaşırması gibi. Nereden çıktı bu sınav demesi gibi. Biz de bazen musibetlere böyle farklı tepkiler verebiliyoruz. Yani dünyanın standardı bu sanırım. Hani zaten problem yoksa problem var diyoruz ya. Bir musibet, bir sıkıntı olması lazım. Yani o yüzden hayatta böyle şeyler oluyor. Şimdi bugünkü konumuz e, geçen bölümde seninle, yani geçen senin geldiğin bölümde rızık konusunu konuşmuştuk.
Evet.
Yani o bölüm biraz hani yüzeysel geçtik. Hani rızık nedir? İşte işte kazandığım para da rızıktır dedik. Bir arkadaşın da senin için rızıktır dedik. Böyle rızık konusunu konuştuk. Bugün biraz daha rızık konusunun devamı diyebileceğimiz bir konu var. O da kanaat. Çünkü Allah rızık veriyor bazen. Ama sen buna kanaat etmiyorsan rızık gelmemiş gibi veya sana rızık verilmemiş gibi hissediyorsun ya. Veya verilen rızka razı olmuyorsun. Şimdi Allah rızkı veriyor. Tamam işte şu rızık, eş sevgisi rızık, işte işim rızık, yediğim şeyler rızık, tamam. Bir de bunlara ne yapmamız lazım? Kanaat etmemiz lazım. Yani bu kanaati hayatımıza almamız lazım. O yüzden bugün biraz kanaat konusunu konuşalım istedim.
Vallahi zor bir konu.
Şimdi öncelikle sence yani kanaat nedir? Yani,
Valla bence konu hakikaten çok zor bir konu.
hı.
Kanaat nedir? Ya çok komplike bir şey. Bu benim için çok aşırı komplike bir şey.
Nasıl edilir?
Yani e, Allah'ın verdiği nimetlere, ikramlara işte e, yeter, yeter deyip öyle yaşayacaksın bir yandan.
Hı hı. Hı hı.
Ama daha iyisi için de çalışmaya devam edeceksin. Benim için kanaat böyle bir şey. Ama bu tabii hep teoride kaldı bende.
Tabii. Yani konuşması kolay belki ama uygulaması gerçekten zor bir kelime.
Tabii
Yani hatta mesela bugün konuştuk bu konuyu.
çok zor.
Önümüzdeki bir hafta boyunca bu kanaat kelimesini hayatımıza aldık, uyguladık. Ama sonraki hafta kanaat yine kaybolabiliyor.
Ha.
Yani çünkü bence kanaatin zıddı bir kelime var. O da hırs.
Hırs mı?
Yani biz hırstan dolayı aslında kanaatimizi kaybediyoruz.
Tabii.
Yani bir insan kanaat edemiyorsa muhtemelen hırs ettiği için oluyordur.
Ya kanaat maddi değil ya.
Ki hırs da çok böyle çabuk yeşerebilen bir duygu yani.
Çok çok. Valla şey kanaat mevzusu hani şey değil ya. Hani kanaat deyince akla şey geliyor. on liram var, on liralık yaşıyorum.
Hı.
Ya zaten on liram var. on bir liralık yaşayamazsın. Zaten mecburen ona hani kanaat ettiğini düşünüyorsun. Ama hissiyat olarak kanaat etmiyor olabilirsin yani. O çok zor bir şey yani.
Hmm.
Biz, biz genelde problemimiz şey yani. İşte ya bu arabam var, ben bunu sürüyorum diyorsun. Kanaat ettiğini düşünüyorsun. Ama hissiyat o değil yani. Mecburen o arabaya biniyorsun. Kanaat ettiğin için o arabaya binmiyorsun yani. Mesela örneğin.
Hmm.
Mecburen o parayla yaşıyorsun. Kanaat ettiğin için değil. Bu bence çok ince bir çizgi. Ee, sık tefekkür et, isteyen bir mevzu. Bunun da bence çözümü şükür etmekte. İşte Allah'ın verdiği nimetleri sana böyle düşünüp ha bunları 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 verdin bana Rabbim diyebilmekte.
Hmm.
Ama bunu demek de çok zor.
Ama işte şükredebilmesi için başta kanaat etmesi lazım değil mi bir insanın? Yani işte buradaki kanaatin tanımı gerçekten önemli yani. Hani kanaat dediğin gibi mesela on liram var, tam on liraya göre yaşıyorum.
He,
Bu kanaat değil. Kanaat senin içinde uyanan duygu.
değil.
Yani şöyle diyebiliriz, on lirayla memnun olabilme.
Aynen.
Yani mesela on liram var, hiç olmayabilirdi deyip on liranın farkındalığı.
Ta, heh.
Yani bununla mutlu olabilme kanaat. Çünkü buna kanaat ediyorum demek, bunun kıymetini aslında kanaatle kıymet bence birbirine yakın kelimeler. Yani en azından en azından benim için.
Öyle.
Yani bir şeyin kıymetini anlayabiliyorsam ben ona kanaat edebiliyorum demek. Çünkü bir şeyin kıymetini anlamadım. Mesela sağlığın kıymetini anlamıyorsun. Veya işte belli bir miktar para kazanıyorsun. Bunun kıymetini anlamıyorsun. Veya işte atıyorum arkadaşlarım var. Bunun kıymetini anlamıyorsun. Bunların kıymetini anlamadığın zaman kanaat de edemiyorsun. Yani çünkü gözün hep farklı farklı yerlere gidiyorsa kanaat etmemiş oluyorsun ki kanaat edilmediği zaman zaten şükür de edilmiyor.
Evet. Ya bence ben de senden biraz zıt olarak şöyle düşünüyorum.
Yani
Bence şükretmediğimiz için mesela ben kendi hayatıma bakıyorum mesela şükretmediğim için kanaat edemiyorum gibi.
kanaat edemiyoruz.
Ya bazen mesela özellikle mesela şimdi Ramazan'dayız.
Hı hı.
İşte ben sahura kadar uyumayan birisiyim. Herkes uyuduğu için biraz kendinle baş başa kalıyorsun.
Hı hı.
Ya Allah'tan bir şey isteyeceğim, tamam mı? Ben namazda kılmışım. E şimdi isterken bazen böyle şey geliyor bana. Ya Rabbim sen bana bu, bu nimeti verdin, bu nimeti verdin, bu nimeti verdin. Elhamdülillah çok şükür. Hani böyle duanın sonunda bir şey isteyeceksin ya.
Hı hı.
Makbul duada şey var ya, önce öveceksin.
Hı hı.
Övebildiğin kadar sonra isteyeceksin. Birkaç kere denk geldi, yakın zamanda denk geldi. Bu konuda tevafuk oldu. Allah'ın verdiği nimetlere teşekkür ederken yenisini istemeye vaktim kalmadı.
Hı.
Orada kanaat edebildim. Bence yani bunu bir kere test etsek kendi hayatımızda, hani izleyen arkadaşlar da test etse, böyle verdiği nimetlere böyle şey yapsak, görsek ya anne baba, ev, yani akşam çıkıp girebildiğim bir ev var yani Filistin'de var ortada. Şimdi Türkiye'desin, girebildiğin bir ev de var ortada.
Kesin.
Gidebildiğin bir iş var. Az da olsa kazandığın bir para var ya da çok da olsa. İşte dostların var. Bak bugün burada oturuyorum, ne güzel senden, senin gibi bir dostum var. İçeride oturan dostlarım var. Hani say desem gözüm var, kulağım var, Yani çok sayıyorsun. Bitmiyor yani. Yenisini istemeye fırsat kalmıyor. İşte şükür ne kadar çoksa bence hırs o kadar az oluyor. Vaktin kalmıyor hırs etmeye. Çünkü Allah çok veriyor. İnanılmaz veriyor yani.
Şöyle bir şey anlıyorum ben bu dediğinden. Hani bir insan hadi kanaat edeyim deyip kanaat edemez. Çünkü kanaat, hani dediğim, demin konuştuk ya, içinde oluşan bir duygu.
Yok.
Mesela onunla memnun olabilme, mutlu olabilme. Mesela ben hadi şununla mutlu olayım desen olamıyorsun. Çünkü içinde oluşan bir duygu zaten. Bu duyguyu sen oluşturamıyorsun.
Tabii.
O zaman senin dediğin yöntemle kanaat yani fiili olarak yapılabilen bir şey değil ama şükür fiili olarak yapılabilen bir şey.
Aynen.
İçinde kanaatin hasıl olmasını istiyorsan sen şükredeceksin. Şimdi peki
Yani biraz şımarıklaşmış gibi hissediyorsun kendine bak. Mesela şimdi düşün.
hı hı.
Çalıştığın ortamı düşün. İşte eşin var, evin var, ailen var, biz varız. Sen bunları düşün, düşün, düşündün. Tamam mı? Bir de rahat bir işin var mesela. Ya şey oluyorsun, utanıyorsun daha fazlasını istemeye.
Hı.
Utanırsın yani.
Anladım. Peki bu noktada hani mesela hayatından memnun olmayan biri. Şimdi bahsettiğin gibi adamın hayatında belki vardır böyle şeyler ama adam bunları göremiyorsa ve işte hayatından memnun değilse nasıl şükredebilecek? Mesela çünkü bunlar yoksa hayatında muhtemelen hırs vardır. Hırs da adamın gözünü boyayan bir şey zaten. Hani hırs eden adam hırs ettiğini bile anlamıyor.
Tabii.
Çünkü bak hırsta şöyle, hırs ve kanaatte hani iki zıt kelime ya. Şöyle bir olay var. Fiillerde hiçbir farklılık yok. Mesela kanaat eden adam da aynı fiilleri yapabilir. Hırs eden adam da aynı fiilleri yapabilir.
Tabii.
Fiiliyatta hiçbir şekilde ortaya çıkmıyor. Yani bir insanın çok çalışması hırslı olduğu anlamına gelmiyor. Veya bir insanın hiç çalışmadığı kanaatli olduğu anlamına gelmiyor.
Tabii.
Fiiller aynı. Yani aynı sebepleri yerine getirmek zorundasın. Hırs ve kanaat tamamen içeride hasıl olan duygulardan kaynaklı bence. Adamın içinde böyle bir hırs varsa atıyorum. Şimdi bu adam muhtemelen hayatından memnun değil.
Tabii.
Veya işte bir adam hayatından memnun değilse muhtemelen hırslı bir adamdır da. Böyle bir hani tam tersi eşittir, eşitliğini yönünü değiştirebiliriz.
Tabii kesinlikle.
Olabilir. Şimdi bu pozisyondaki bir adam, yani adam hırs ettiğini nasıl anlayacak? Veya böyle bir adam nasıl şükredebilecek bu noktada? Çünkü memnun değil hayatından, anladın mı? Şükür memnuniyetle birlikte geliyor. Nasıl yapabilir bunu?
Ya şimdi bu ben ben sorunu ikiye ayırırım. Bu bana sorduğun soruyu. Birincisi bazı insan tipi var. Bazen ben de bende de oluyor bu. Ya her şey normal yani. Her şey güzel zaten. Bir sıkıntı yok. Kendi kendine sıkıntı çıkartıyorsun.
Hı hı.
Şükredemiyorsun. Ha, birinci insan modeli bu.
Hı hı.
Yani her şey varken şükredemeyen insan ya da işte birçok şey varken şükredemeyen insan. Bu adam namazlardan sonra o dua üstadın anlattığı dua metodunu uygulaması gerekiyor. Makbul dua çeşitlerinde var.
Hı hı.
İşte Allah'ı överek verdiklerini işte söyleyerek yenisini isteme.
Hı hı.
Yani en basit düzeyde anlatılacak olursa namazdan sonra dua etmesi lazım bunun için ki şükredebilsin.
Hı hı. Hı hı.
Şükretsin ki hırs etmesin. Bu zaten elinde olan adam için. Ama bir de elinde olmayan adam var.
Hı hı.
Mesela hakikaten işi yok. İşte iş arıyor. Yıllardır iş arayan arkadaşlarım da var benim mesela.
Hı Hı hı.
İş arıyor bulamıyor. Ya evlenecek evlenemiyor. İstiyor olmuyor. Bu adam nasıl şükredecek şimdi? O kadar şeyin içinde, musibetin içerisinde.
Hı hı.
Onu da o adama <laughs> sormak lazım.
<laughs> Allah adamın yardımcısı olsun.
Ya, yani o da demek ki hayatının sabır döneminde.
Ye.
Yani her şeye şükretmek gerekmiyor. Bazı şeylere de sabretmek gerekiyor. Yani dünya şey değil, böyle çiçek bahçesi değil yani.
Hmm.
Her şeye şükredemeyiz. Bazen de sonbahar oluyor. Sabretmen gerekiyor. Kış oluyor, sabretmen gerekiyor.
Hmm. Aslında sabır da şükür de içinde kanaati barındırmıyor mu peki? Mesela sabreden adam da memnun.
Tabii sabreder.
Mesela isyan da edebilir.
Tabii.
Ama sabrediyorsa, sabredebiliyorsa, hani şöyle bir psikolojideyse adam, yani Allah'ım senin bu gönderdiğin musibetten hani razıyım, sen bundan haberdarsın, bu geçicidir, işte sen merhametlisin dese mesela sabredecek. Neticede yine kanaat etmiş olacak yani.
Bazı musibet geliyor. Tamam mı? Az önce dedim ya, şükrettiğimizi, kanaat ettiğimizi düşünüyoruz. Sabırda da bu var. Sabrettiğini düşünüyorsun. Yok, sabret, sabretmiyorsun kardeşim. Mesela öyle gripsin, tamam mı?
Mecbur bir bekleyiş. Ha.
Diyorsun ki gribe sabrediyorum. Akşama kadar da şikayet ediyorsun. Ya bu sabır değil.
Bu sabır değil.
Ya mecbur bekliyorsun yani.
Hı hı.
Bu şükürde olduğu gibi sabırda da böyle. Dert sana verilmiş ki sen Allah'a yönelesin.
Tabii.
E sen gidiyorsun Şems'e anlatıyorsun. O zaman hadi dermanı da Şems versin verebilirse.
Hı hı.
Yani bu bence sabır, şükür, bir de eee, şey kanaat. Bunlar çok bağlantılı şeyler. Hayatının ya sabır dönemindesindir. Sabrına kanaat edeceksin. Ya şükür dönemisinde, dönemindesindir. Şükrüne sa- şey yapacaksın, kanaat edeceksin yani.
Hı hı. Hı. Anladım.
Kanaat ikisiyle de alakalı bence.
Yani peki bunların olmayışı, mesela atıyorum hani bir adamın hayatında şükür yok. Şükür yoksa kanaat yok. Ve işte bir adamın hayatında sabır yok. Sabır yoksa kanaat yok. Aslında bunları böyle biraz daha indirsek temelinde imana iniyoruz.
Tabii.
Hani kanaat nasıl olabilir? İşte iman varsa, Allah'ı tanıyorsa, Allah esmalarıyla, işte Allah'ın kadir olduğunu biliyorsa, merhametli olduğunu biliyorsa, e, iman noktasında bir problemi yoksa bunlar devamında gelen şeyler. Yani en temeldeki kelimeye inersek iman var. Hani bu konuştuğumuz kelimeler biraz daha dairenin dışında kalan kelimeler. Aslında imandan sonraki meseleler.
Tabii.
Hani şimdi bir insanın hayatında mesela kanaat yok. İşte hani dolayısıyla şükür de yok. Veya musibet dönemindeyse sabır da yok. Şimdi bu adam e, peki hani bunun öncelikle nasıl farkına varabilir? Biraz daha böyle hani formülize etmek için tekrar bir şey yapalım.
Tabii tabii.
Birincisi hani acaba bende kanaat var mı yok mu? Veya acaba ben şükrediyor muyum etmiyor muyum? Bunun birincisi bunu nasıl anlayabiliriz? İkincisi de e, yoksa mesela zıddı varsa, mesela sabredemiyorsam veya şükredemiyorsam bunu nasıl elde edebiliriz? Buraları böyle tekrardan bir formülize ederek geçelim. Sonra devam edelim.
Bence eee, sabır ve şükür kanaati getiriyor zaten. Bunda hemfikir olalım.
Hı hı.
Dediğin gibi toplayalım. Yani hayatının şükür dönemindeysen şükrettiğin kadar kanaat edersin. Sabır dönemindeysen sabır ettiğin kadar kanaat edersin. Peki bunları nasıl kendinde anlayabilirsin?
Bence yaptığın işi ne kadar yapıyorsun buraya bakacaksın. Yani e, mesela namazdan örnek verecek olursak. Namazlarını ne kadar kavliyle kıldığın, ne kadar sabrettiğini gösterir. Namaza karşı ne kadar sabırlı davrandığını gösterir yani ibadetini.
Hı
O işte namazlarda sonra e, nasıl diyeyim onu? Namazları ne kadar özenli yaptığında, ne kadar dua ettiğinde şükrünü gösterir. Namazdan sonraki duan da şükrünü gösterir bence.
hı.
Yani kendine bakınca namazdan örnek verdim de iş hayatı da olabilir, bunu izleyen bir kişi iş hayatı içinde düşünebilir. Bir şeyi yarım bırakıyorsan sabretmiyorsun kardeşim. Bir şey eksik yapıyorsan da sabretmiyorsun bence.
Hı hı.
Yani sen o işi beş saat yapabilirsin. bir saat yapıyorsun, bırakıyorsun olmuyor diye.
Hı hı.
Sabretmedin ki yani. Dur o beş saat dolmadı ki yani. Buradan anlayabilirsin bence. Yani işi yarım bırakıyorsan sabretmiyorsun.
Hı
İşi yarım bırakıyorsan şükretmiyorsun.
hı.
Yani şey nimetin şükrü nimetin cinsinden verilir ya.
Hı
Yani mesela iş insan senin için hem şükredeceğin hem sabredeceğin bir noktadır. Hani o işi ne kadar kaliteli, ne kadar devamlı yaptığına şeyi gösterir. Şükrünü ve sabrını gösterir. Anlatabildim bilmiyorum ama yani yarım bırakmamak bir şeyi.
hı. Hı hı. Anladım. Anladım.
Sen toparlarsın bunu.
Şimdi bir de şöyle bir şey de söylenebilir. Buna söylediğin ek olarak yani şöyle bir şey ekleyebilirim ben de. Ee, birincisi bence şey, yani bir insan hayatından mutlu değilse veya sürekli bir şeyleri elde etme noktasında bir sabırsızlık gösteriyorsa dediğin gibi bence şu sorgulamaya girmeli. Ben kanaat ediyor muyum? Bir. İkincisi ben şükrediyor muyum? Üçüncüsü ben sabrediyor muyum? Çünkü bunları yapıyorsa bir insan eğer şu an hayatında var olan şeylerle memnun olması lazım. Hani şeyde var ya, kimyada var. Turnusol kağıdı diye bir şey var. İşte bu turnusol kağıdına asidik bir şey sürdüğün zaman kırmızı oluyor mesela. O kağıt o rengiyle diyor ki kardeşim sen asitsin. Veya diyor ki sen baziksin. Şimdi insanda da böyle. Yani hayatında bir insanın memnuniyet ve rıza yoksa bu şunu gösteriyor bence. Hani o kırmızı renk onu gösterdiği gibi o insanın hayatında kanaat, şükür yok demektir bence. Hani bu insanın hayatından memnuniyeti ve rızası bence bu işin şeyidir, turnusoldur yani. Hani hayatımda eğer memnuniyet yoksa o zaman sabretmiyorum veya o zaman şükretmiyorum, o zaman kanaat etmiyorum. Devamında acaba imani noktada problemlerim var diye insanın sorgulaması lazım bence. Hani bu sorgulama yaptıktan sonra diyelim ki hayatımdan işte memnuniyet duymuyorum. O zaman kanaat etmediğimi anladım. O zaman ne yapabilirim? İşte dediğin gibi birincisi ve en önemlisi imani noktada kendini geliştirmesi. İmanını sürekli böyle zinde tutması. Sonrasında senin mesela bahsettiğin yöntem. Hani şükredebilmek için. Şükredecek bir şey yok ya mesela. Adam diyor ki abi hayatımda bir şey yok. Yani saymaya başlasın o insan.
Tamam.
Yani o hiçbir şey olmayan adamın bile kulağı, gözü, burnu, annesi, ailesi, akciğerleri, içinde bulunmuş olduğu dünya, gezegen, bak bir sürü aslında saysa şükredecek şeyler var. Hani bunları saymak devamında şükrü getiriyor. Ve hayatımızda hani şey gibi, ışık karanlık gibi bir yerde ışık yoksa ne vardır? Karanlıktır orası. Yani aslında karanlık ışığın olmama durumudur. Bir insan hayatında da şükür ve kanaat yoksa, rıza yoksa, teslimiyet yoksa Yani karşılığı olan diğer manalar gidiyor. Beraberinde ne geliyor? İşte hırs geliyor. İşte acelecilik geliyor. Bunların hepsi ne? Yani imansızlığın veya iman zafiyetinin getirmiş olduğu şeyler. Ama bunlar varsa mesela kanaat var, şükür var, işte e, sabır var. Bunlar girdiği zaman odaya o da aydınlanıyor. Yani insanın içindeki o karanlık, <clears throat> insanın içindeki o kasvet yavaş yavaş dağılmaya bas- başlıyor yani.
O üstad e, Risale-i Nur'larda bir yerde şey diyor ya, ben şimdi söyleyeceğim sen tamamla.
Hı hı.
Ellerin e, kes neydi?
<laughs> Ellerin.
Ellerin kesildiyse
Senin elin kırık ise kesilmiş ellere bak.
heh, aynen. Yani bizde biraz şey var yani. Bir teknolojinin getirdiği bir şey var yani. Örnek veriyorum. İşte bakıyorsun adam havuzlu villada bilmem işte ısıtmalı havuz falan filan. Sıcak evinde oturup bunu izleyip niye benim yok diyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ama şey düşünmüyorsun yani bu yağmurda bu soğukta dışarıda oturan adamı da görmüyorsun. O tarafa da bakmak lazım yani. Şükredebilmek için biraz o tarafa bakmak lazım. Sabırla çalışabilmek için de yüksek tarafı da görmek lazım yani. Allah sana o nimeti de verebilir. Sen çalışmaya devam et, sabret.
Hı hı.
Ama bak o adam gibi de değilsin, şükret.
Hı hı. Ya bu noktada peki hani insanın hırs ve kanaat noktasını söylüyorum. Bunların fiillere bir şeyi var mıdır sence? Ya mesela kanaat eden adam az mı çalışmalı?
Etkisi.
Veya bir adam çok çalıştığı için hırslıdır diyebilir miyiz?
Yok ya ve fiillere etkisi yok. Sen de sohbetin başında da söyledin ya, konumuzun başında.
Hı hı.
Hani ikisi de iki çok çalışan kişi birisi kanaat ediyordur, birisi şey e, hırs ediyor olabilir yani bu e, neticede belli olur.
Hırs ediyor olabilir yani. Hı
Yani çalıştın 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 işte iş e, genelde hep aklımıza para ve iş geldiği için oradan söylüyorum ama çalıştın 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 on T L para kazandın. Tamam, yani buna kanaat de edebilirsin. İşte buna hırs da gösterebilirsin yani şükürsüzlük de edebilirsin. İki, iki, iki noktada da aynı düzeyde çalışmış olursun.
hı hı.
Fiile bir etkisi yok. Kanaat edeceğim diye çalışmamak bu biraz şey yani. O hani hepimizin bildiği hikaye var ya, adam denizde bekliyor. İşte Allah beni kurtaracak. Gemi geliyor. Yok. İkinci gemi geliyor diyor ki Allah beni kurtaracak. Üçüncü gemi geliyor Allah beni kurtaracak.
Hı hı.
E böyle kanaat mı olur kardeşim yani? E zaten fırsat geliyor yani Allah gönderiyor yani. Hiç çalışmayarak nereye kadar gidecek?
Hı hı.
Çok çalışan, hırs eden adam da yani. Allah'ın verdiği kadar. Senin çalıştığın kadar değil.
Tabii öyle.
Mülk onun.
Aynen öyle. Ya burada o zaman fiillerden ziyade insanın içinde uyandırmış olduğu his diyebiliriz. Yani şöyle bir örnekle anlayacak olursak. Mesela senle ben ikimiz de yolda yürüyoruz. Yani aynı şekilde yürüyoruz. Aynı adımlar atıyoruz vesaire. Şimdi sen mesela çok uzaklara bakıyorsun. Ben bir tık daha böyle önüme bakıyorum. Yani sen çok uzaklara baktığın için mesela bazen önündeki şeyleri göremeyebilirsin. Bazen düşebilirsin. Bazen o uzağa gitmekten alıkoyulabilirsin.
Tabii.
Ama ben daha kendi önüme odaklandığım için o gidilecek uzun yolu daha sağlıklı, daha sıhhatli bir şekilde yürüyebilirim. Şimdi burada hırs edenle işte kanaat eden adamın şeyi bu. Yani herkes kendine baksın. Uzağa mı bakıyorum Önüme mi bakıyorum? Eğer uzağa bakıyorsam, çok çok fazla uzağa bakıyorsam, mesela kendimi milyoner olmuş, işte milyarder olmuş bir şekilde hayal ediyorsam, bu şekilde bir çalışıyorsam veya bu şekilde içimde bir hissiyatlar varsa hırs edebilirim. Yani hırs ediyor olabilirim.
Çok rahat edersin.
Ama biraz daha böyle var olana bakma, önündeki şeylere bakma ama bak şeyler aynı.
Çalışma.
Fiyatlar aynı, çalışma saatleri her şey aynı. Buradaki şey sadece bakış açısı. Şimdi az önce mesela bahsetmiş olduğun üstadın bir örneği var ya. Senin elin kırık ise kesilmiş ellere bak. Mesela üstad diyor ki senden nimet noktasında her zaman daha kötü olan birileri vardır.
Aynen.
Daha iyi olan birileri de vardır. Şimdi sen aşağı olanlara bakarsan, yani bunlardan da olabilirdim. Bak buraya gelmişim. Veya işte sağlık noktasında sıkıntı çekenler var. Onlardan değilim, bak sağlığım var en azından deyip sürekli aşağı bakarsan şükür, kanaat beraberinde bir sürü güzel duygu içinde hasıl oluyor. Ama sürekli nimet noktasında yukarıdakilere bakarsan bu sefer de diyorsun ki ya ben hiçbir şeye sahip değilim. Nasıl iğrenç bir hayatım var deyip kendi hayatını zindan edebiliyorsun. Aslında bulunduğun yer aynı yer. Sadece baktığın yerler farklı. Birinde yukarı bakıyorsun, birinde aşağı bakıyorsun. Hayatın tamamen değişiyor. Yani kanaat eden bir insanın hayatıyla hırs edenin hayatı yani tamamen farklı.
Tabii.
Çünkü bu hırs veya işte verilen şeyden razı olmama, memnun olmama durumu hayatın lezzetini alıp götürüyor. Hani sana soracağım şeylerden biri de buydu.
Tabii.
Hani kanaat etmezsek mesela zararı ne olur sence? Bir insanın hayatındaki yansıması ne olur?
Abi. Ya ben şimdi çok konuşurum ama Üstad bir cümleyle söylüyor zaten. Hırs sebebi mahrumiyettir diyor Üstad.
Hı hı.
Yani bu cümle hakikaten böyle çok büyük bir cümle benim için. Nasıl sebebi mahrumiyet? İlk ben bu cümleyi duyduğumda şey düşünmüştüm. Hani bir para için çalışıyorsun ya da bir kariyer için çalışıyorsun. Hırs edersen mahrum olursun. Hayır. Abi hırs edersen her şeyden mahrum oluyorsun. Mutlu hissetmekten mahrum oluyorsun. Huzurlu olmaktan mahrum oluyorsun. Pozitif olmaktan mahrum. Her şeyden mahrum oluyorsun yani.
Yani parayı alıyorsun belki ama onunla oluşabilecek lezzetlerden mahrum oluyorsun.
Tabii canım ah. Hiçbir hiçbirinden lezzet alamıyorsun yani. Çünkü sen hep bir ileridekini istiyorsun. Bir ileridekini istiyorsun. Hırs hep yani işte ya yüz bin lira para kazanıyorsun diyorsun neden bir milyon değil? Hep hırs yani.
Hı hı.
E, düşünsene bundan beş sene önce yüz bin lira senin için çok hakikaten izleyen kişiler arasında vardır. İşte örnek veriyorum on bin T L senin için işte lise dönemi çok büyük paraydı.
Hı hı.
O zaman sana on bin lira verseler o nasıl mutlu olurdun. Belki şu an on bin lira kazanıyorsun ama hiç sıfır lezzet. Niye? Hırs var çünkü yüz kazanmak istiyorsun. bir milyon kazanmak istiyorsun.
Hı hı.
Ama şey yapsan, halbuki elindeki nimetlere baksan, hırs etmesen, üstadın dediği gibi mahrum olmayacaksın.
Tabii.
Hırs sebebi mahrumiyettir. Her şeyden mahrum oluyorsun. İşte şey demiyor üstad bak, hırs kaybetme sebebidir demiyor bak.
Hı hı.
Mahrumiyettir diyor. Mahrum kalırsın. Mutluluktan mahrum kalırsın. İşte güzel bakan güzel görür, güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Yani güzel bakmak, güzel görmek, güzel düşünmek, lezzet almak gerekiyor yani. Hırs eden adam nasıl lezzet alır? Adam öyle bir hırs ediyor ki saçı, başkasının saçı uzun, onu bile şey yapıyor.
Aynen öyle.
İşte hırs kanaati engelliyor.
Şükür kanaati getiriyor.
Aynen öyle. Bir de bak şöyle bir şey de var. Hani bunu da söyleyip yavaş yavaş bitirelim. Kötü duygular, insanın içinde oluşan kötü duygular genellikle orada iyi duygular olmadığı içindir. Mesela işte hırsın varlığı orada kanaatin olmadığı içindir. Veya işte bir insan hayatından memnun değilse muhtemelen şükretmediği içindir. Yani insanın içinde kötü bir şey varsa o iyi bir şeyin eksikliğinden kaynaklanıyor. Hani mesela tarlalarda var ya, tarlaya hiçbir şey ekmezsen, tamam mı? O tarlada diken bitiyor. Senin bir şey yapmana gerek yok. Yani tarlayı boş bırakırsan mesela boş bırakmış olmuyorsun. Dikenlere bırakmış oluyorsun. Şimdi insan da böyle iç dünyası. Senin içini güzel şeylerle doldurmazsan, işte şükürle, kanaatle, sabırla doldurmazsan içinde bu kötü hissiyatlar, işte hırs, kanaatsizlik, sabırsızlık, acelecilik, bunlar kendiliğinden bitiveriyor.
Tabii.
Çünkü sürekli yani bu noktada insanı şey yapan, sürekli bir telkinat veren şeytan var, nefis var. O yüzden bizim sürekli bu noktada kendimizi tazelememiz lazım. Nasıl? Birincisi sürekli imanımızı tazelememiz lazım. İmani dersler okumamız, izlememiz lazım. İkincisi de yine bu noktadaki derslerle mesela şükretmem gerektiği, kanaat etmem gerektiği.
Evet.
Bunları tazeleyip sürekli böyle hani şeyler var ya üstadın da serlevhaları var mesela. Bazı hakikatleri anlatan bazı cümleleri var üstadın. Mesela yatağının başına sarmış.
Hı.
Mesela sürekli onu okurmuş. Hani bizim de bir ara vardı böyle cümlelerimiz.
Evet.
Hani mesela bu hakikatleri hatırlatan insanların serlevhalarının olması lazım ki sürekli bu hakikati anlatsın. Hani sürekli şükretmem lazım. Hayatıma bak bir sürü güzel şey var deyip sürekli bu enerjiyle olması lazım ki insanın iç dünyasında o dikenler, o kötü şeyler oluşmasın yani.
Tabii. Abi bu konuda birkaç tane bir ekleme yapayım, bitireyim. Önemli çünkü Üstad Risale-i Nur'larda söylüyor, diyor ki şükür nimeti ziyadeleştirir.
Hı hı.
Nimet şükrü görmezse zayi olur gider.
Hı hı.
Bu mesela şükürün ne kadar büyük bir nokta olduğunu söylüyor bize zaten. Yine Üstad Risale-i Nur'larda hani bu şükür, kanaat, sabır bunların hepsi birbirine böyle girift mevzu ya. Yine Risale-i Nur'larda şöyle bir kelime de geçiyor. İman tevhid, tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadeti darayını getirir.
Tevhid teslimi saadeti darayni iktizadır.
Yani işte iman varsa tevhid noktasında bakacaksın. Tevhidin varsa teslim olacaksın. Te- şey tevekkül edeceksin.
Hı hı.
Teslim olacaksın. Yani kanaat edeceksin. Teslim olacaksın. Kanaatli olacaksın o noktada. İki dünya saadetini yakalayacaksın. Bence bu şeyin e, podcast'in şeyi serlevhası budur. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet darayını getirir.
Tevekkül. Bakalım. O zaman herkes hayatında bugün sorgulasın. Hani acaba kanaat ediyor muyum? Acaba şükrediyor muyum? Mutlu muyum? Değilsem acaba hırs ediyor olabilir miyim? Ve iman noktasında bir problemim olabilir mi? Herkesin bence düşünmesi gereken, kendini sorgulaması gereken bir konu.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.